Evet, İzmir'de alkollü halde elektrikli scooter kullanan kişinin ehliyetine el koyuldu. Haberimizde izledik. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da martılara plaka takılması gerektiğini söyledi. Her iki durumu hukuki açıdan değerlendireceğiz şimdi. Konuğumuz var, Skype konuğumuz hukukçu yazar Cüneyd ALTIPARMAK. Cüneyt Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar Elif Hanım.
Teşekkürler. Cüneyt Bey, şimdi bu elektrikli scooterları araç olarak niteleyebilir miyiz?
E, bu konuyla ilgili Karayolları Trafik Kanunu'na bakmak lazım. E, biraz önceki ben haberi de dinledim.
Hı hı.
E, bu konuda aslında bir muallak bir durum yok. Yani ortada bir e, netlik var. O da karayolunda kullanılan motorlu, motorsuz özel amaçlı taşıtlar ile iş makineleri ve lastik tekerlekli traktörlerin genel adına biz araç diyoruz. Demek ki scooter da bu kavramın içerisinde değerlendirilebilecek nitelikte. Buradaki tartışma taşıt mıdır değil midir veya motorlu taşıt mıdır değil midir şeklinde bir tartışmadan çıkabilir ama e, biz scooter'ı bir araç olarak görüyoruz.
Yani ce-
Mahkemenin verdiği kararı da e, ben biraz araştırdım. Mahkemenin verdiği kararın dayandığı nokta şu.
nedir evet o karar?
E, siz herha, siz herhangi bir aracı, herhangi bir aracı motorlu veya motorsuz bunu alkollü biçimde sürerseniz sizin ehliyetinize el konulur. Yani bu ehliyetinizin e, illaki kullandığınız araca ilişkin olması veya kullandığınız araç sınıfına tabi olması gerekmiyor. Siz bir bisikleti de alkollü olarak kullanırsanız normalde aldığınız B sınıfı diyelim bir taşıtınız var. O taşıtınızın ehliyetine, ehliyetine e, o taşıtınızı kullanabileceğiniz ehliyete el konulur. Kanun maddesi kırk sekizinci maddeden e, atıfla araç sürmeleri yasaktır diyor. Araç sürmeleri, alkollü alkollü sürücülerin karayolunda araç sürmeleri yasaktır. Eğer alkollü olmasaydı, biraz önce Avukat Bey'in bahsettiği itirazların tamamı haklı olurdu. O zaman idari para cezası vermek gerekirdi. Çünkü skuterla ilgili düzenleme Türkiye'de yeni değil. Biz bunu yeni yeni konuşuyoruz ama iki bin yirmi yılında Türkiye'de skuterla ilgili bir yönetmelik çıkarıldı ve yönetmelik skuterların nerede kullanılabileceğini, nasıl kullanılabileceğini, skuterın ne olduğunu ve hangi durumlarda yasak kullanım koşullarının olabileceğini belirtti.
Evet.
Ve bununla ilgili de mesela ilk cezaları biz hemen yönetmeliğin e, yürürlüğe girmesinden iki bin yirmi yılından itibaren görmeye başladık aslında. E, mesela İngiltere'de de e, bu konu tartışılıyor. İngiltere'de bu konuyla ilgili scooter kullanırken müzik dinleme yasağı getirecek. Biz tıpkı şimdi plaka konusunu konuşuyoruz. Bu gündemde çünkü niye? E, elektrikli ve küçük cihazlar, küçük araçlar artık e, yeni yeni gündemimize girecek ve yeni yeni biz e, araç e, türleri göreceğiz. Bunları nasıl kontrol altına alabiliriz? İşte bu kontrol altına almanın bir yolu da onlara bir plaka veya onların tanınabileceği, bu E D S dediğimiz elektronik denetim sisteminde görebileceğimiz, hemen taşıtın tanınabileceği bir şekle getirmektir. Amaç odur orada. Yoksa e, bisikletlere de getirilebilir ama bisikletlerle ilgili biz böyle bir şikayet duymuyoruz. Çünkü onlar insan gücüyle Karıştığı kazalar da çok basit kazalar, çok hafif kazalar ama scooterlar özellikle kullanılmaması gereken yerde kullanılmaya başlayınca, ana arterlerde kullanılmaya başlayınca ve hatta hız limitleri aşınca bir de paylaşımlı kullanım dediğimiz şey e, gündemde. E, siz bir yere bırakıyorsunuz, bir başkası alıp kullanabiliyor. Bununla ilgili de yönetmelikte düzenlemeler var. E, dolayısıyla bizim gündemimize girmiş oldu ama bir e, herhangi bir aracı alkollü kullanmak e, mevcutta elinizde bulunan ehliyet türü ne olursa olsun onun ona el konulmasına bir nedendir kanuni olarak. E, ayrıyeten bu scootersa bir de idari para cezasıyla karşılaşmanız mümkün.
Evet, e, peki Adalet Bakanı Bekir Bozdağ da e, martılara plaka takılması gerektiğini söyledi. E, bu nasıl olacak? Bu plaka nasıl takılacak?
Ya biz nasıl trafikte bir e, araç aldığımız zaman, yeni bir araç aldığımız zaman bunun belirli bir işlemleri var trafik tescil şubesinde yürütülen e, ve sonunda işte bize e, şasi ile uyumlu bir plaka veriliyor. Bu neye yarıyor? İşte aracın tanınması. Mesela aracımız kayboldu. E, aracın gidip plakasını değiştirdiler. E, plakası L iken U yaptılar küçük bir eklemeyle. E, bir yerden H G S'den geçtiği zaman hemen bir sinyal veriyor. Çünkü o plakayla e, uyumlu taşıt cinsi ve e, türü sizin yaptığınız e, son halde plakaya uyumlu. E, bunun gibi şimdi e, olaya karışıyor, skuter ortadan kayboluyor. Kim bu? Bunu nasıl bulacağız biz? Bunu bulabilmemiz için bir e, kişiden bağımsız e, cihaza ilişkin bir e, tanıma sistemi oluşturmamız lazım. Bunun en basiti de Türkiye'de ve dünyada uygulanan plaka sistemi. Bu e, taşı bu taşıtı aldıktan sonra e, ya kendimiz ya da e, bunu aldığımız bayi e, bununla ilgili tescil işlemlerini bitirdikten sonra buna bir plaka verecek ve plakayı biz e, skuterın önünde taşıyacağız. Paylaşımlı kullanım için de geçerli bu. Çünkü paylaşımlı kullanımda kimin ne zaman hangi saatte kullandığı da e, çok net bir şekilde görüldüğü için X plakalı aracı e, şimdi ben kullanıyorum, Cüneyd kullanıyor, biraz sonra Elif Hanım kullanacak.
Evet, onu da soracağım.
O saatler arasında kimin kullandığı da belli olduğu için e, bu yolu seçebiliriz. Bence de makul olan, mantıklı olan yol bu.
Evet, yani martılara da plaka geliyor o zaman. Martılar da, yani bu e, ortak kullanım olan e, araçlara da gelecek o zaman plaka.
Martılı, martı dediğimiz şey aslında scooter dediğimiz ve türevleri biraz sonra da daha sonra da bunlar gelişecek. Belki bunun dört tekerleri de çıkmaya başlayacak.
Hı hı.
Bunların tamamına şu andan denetimi getirmek lazım. Türkiye'ye girdiği andan itibaren o scooter yönetmeliğinde de belirli şartlara haiz olması gerekiyor. Çünkü bunların kullanımının belirli bir niteliği taşımaması halinde başka sorunlara da sebebiyet vermesi mümkün. Bununla ilgili düzenlemenin yanına yönetmelikte şöyle bir maddenin de eklenmesiyle, yani işte bunlara plaka tescil işlemleri uygulanır demesiyle birlikte de rahat bir şekilde biz trafikte karıştıkları olaylarda faili tespit etmek noktasında zorluk yaşamayacağız.
Yani bu martılara plaka takılmasının avantajı e, sadece e, karıştıkları olayda mı e, bize fayda sağlayacak? Başka faydaları var mı?
E, bunun dışında işte e, trafik kurallarını ihlal etti diyelim. Mesela e, uygunsuz bir yere park etti veya kullanılmaması gereken bir yere çıktı. Yani biz sadece bize verdiği zarar üzerinden düşünmeyelim. Kullanıcı bunu e, normalde ana caddelerde kullanamaz ama kullandı diyelim. Bunu biz nasıl tespit edeceğiz? E D S sistemiyle tespit edeceğiz ve kişiye idari para cezası uygulayacağız. Ne olacak böylelikle? Aslında e, şu andaki şu andaki sıkıntıların çoğu bir yaya alanlarındaki kullanımdan kaynaklı. İkincisi de kullanılmaması gereken yerlerde e, kullanılmasından kaynaklı. E, bu iki sorunu da bu şekilde denetim altında tutunca e, tabii buradaki bir başıboşluk var. Yani buradaki bir belirsizlik ortadan kalkınca kullanıcılar da buna göre hareket etmek durumunda kalacak. Bu da bir önleyici etki olarak gündemimize girecek tabii.
Evet, çok fazla e, bu elektrikli scooterlar var. Yani bu denetim yapılabilir mi? Yani nasıl önüne geçilebilecek bunun?
Şimdi biliyorsunuz e, bu plaka ve şasi meselesi bir aracın üretimiyle ilgilidir. Yani bunu, bunu üreten veya ithal eden firmalar Türkiye'de belli. Buradan işe başlamak gerekiyor. Yoksa sayının ne kadar çok olduğunun hiçbir önemi yok. Araç sayısından fazla değil ama Türkiye'de bir plaka sistemi var. E, buradan başlayacak mesele. İthal eden firmalar bu konuyla ilgili satışla beraber tescil işlemlerini de yerine getirmek zorunda e, olacakları için e, ilk andan birinci satıcıya veya işte paylaşımlı kullanıma açacak olan şirkete devredilirken e, bunların plakalanmış halinde e, tıpkı e, faturayla beraber e, ürünü alırken bir de yanında plakasını da almış ve e, ürüne yerleştirmiş olacağız. Çok basit bir yoldur. Öyle çok dışarıdan böyle karmaşık gibi gözükebilir ama e, şu anda başlanırsa, e, çünkü yeni kullanıma başlanmış bir şey bu. Şu anda başlanırsa denetimi kolay ama biz bunu beş yıl sonra konuşursak dediğiniz gibi ciddi anlamda bu sefer eskilerin tescili nasıl olacak şeklinde bir sorunla karşılaşabiliriz.
E, ama e, şimdi şu anda üretimde olmuş olup e, şu anda zaten e, çok sayıda var. E, siz diyorsunuz ki e, ithal eden e, firmanın bunu yapması gerekiyor. E, peki bundan önce üretilenler şu anda e, olan e, bu elektrikli scooterlar için nasıl olacak bu işlem?
Orada da orada da iki, iki yol var. Birincisi e, bu konuyla ilgili geçici bir madde e, ihdas edilecek ve diyecek ki şu anda hala hazırda elektrikli skuturu olan ve plakası zorunluluğu şartı kapsamında kalanlar işte şu altı ay içerisinde, kafadan bir örnek veriyorum, altı ay içerisinde ilgili birimlere başvurarak bunları plakalandırmak zorundalar. İkincisi de e, bunu paylaşımlı kullanıma açan şirketler var. Bu şirketlere şu anda hala hazırda kullandırdığınız skuterların derhal plakalandırma işlemlerini yapın dendiği zaman yüzde doksanlık bir sürecin bitmiş olduğunu göreceğiz. Bundan sonra da plakasız kullanımları altı aylık o geçiş süresindeki Zaman dolduktan sonra da e, plakasız olanlara da ayrıyeten bir ceza e, uygulanması yoluna gidilince e, bu konuyla ilgili alan tahkim edilmiş, düzenlenmiş olur.
Evet, son olarak şunu soracağım. Şimdi biz elektrikli scooterlar için e, ehliyetin şart olduğunu söylüyoruz. E, martılar için de aynı şeyi söylüyoruz. Bunu kullanan insanlar için ama martılar için de ehliyet şartı aranacak mı? Çünkü ortak kullanım var. E, bu nasıl olacak? O zaman herkes kullanamayacak.
Şimdi ehliyet ehliyet konusu ayrı. Ehliyet konusu gündeme gelmiş değil. Plaka konusu şu anda gündemde. E, biliyorsunuz yani bu ehliyet e, konusuyla ilgili skuterla e, ilgili düzenlemeler şöyle: bisiklet kullananlar on bir yaş, elektrikli bisiklet ve skuterlar için de on beş yaşı e, doldurmuş kimseler e, bunları kullanabiliyorlar. Bunlar için herhangi bir ehliyet şartı yok. E, bununla beraber bir ehliyet şartı getirilebilir mi? Ben bunun çok zor olacağını düşünüyorum. Yani gerekli mi? E, onu e, biraz daha düşünmek lazım. Burada bizim kullanıcıyla e, aracın kimde olduğunu tespit edebilmemizin yeterli olduğunu düşünüyorum. Bunlar için bir ehliyet e, süre, süreci uygulamak e, biraz e, yorucu ve e, özellikle on bir ve on beş yaş sınırı yönetmelikle belirtildiği için bu kişilerin nasıl e, ehliyet alacağı konusu da ciddi bir tartışmaya dönüşebilir Türkiye'de. Onun için ben ehliyet konusunun e, daha sonraki e, araç modellerinde, daha gelişmiş araç modellerinde belki aranabileceğini ama halihazırda martı dediğimiz ama kanunen karşılığı elektrikli scooter olan e, araçlar için şu andaki gündemimiz plaka ve doğru olan da bu.
Evet, peki Cüneyd Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. İyi günler diliyorum size.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.